Muhtarlar, basınımızın güzide mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Mart ayı Danışma Meclisi toplantımıza hoş geldiniz diyoruz. Değerli arkadaşlar, Şubat ayı meclis toplantımızdan bu yana çalışmalarımız devam etmektedir. Geçen Şubat ayında sandık kurullarımızın %70'lerde olduğunu sizlere ifade etmiştik. Mart ayında bunu %100'e tamamlayacağımızı da orada sözünü vermiştik. Ben buradan bu sözü yerine getiren Seçim İşleri Başkanımız Sayın Selahattin Ünsal'a teşekkür ediyorum. Şu anda sandık kurulu düzenlemelerimizin %100'ü tamamlanmış durumda. Köy temsilcilerimizin tamamında temsilcilerimiz bulunmaktadır. Üye çalışmalarımız devam etmektedir. İnşallah üye çalışmalarımızı da önümüzdeki ilçe divanlarda hedefimiz olan %25'e inşallah teşkilatımızın bütün kademelerinin sayesinde tamamlayacağımızı ümit ediyorum ve tamamlayacağımıza inanıyorum. Tabii bunların yanı sıra ilçemizde tüm sivil toplum örgütleri, siyasi partileri ziyaretlerimiz devam ediyor. Kızılcahamam ilçesinin onların hakkındaki sorunlarını dinliyoruz. Onların bize önerdiği sorunları dinliyoruz. Bütün bunlarla beraber bir ay böyle geçiyor, bakmışsınız bir ay dolmuş oluyor. Tabii ki Kızılcahamam'ın sorunlarını konuşabileceğimiz bir platform, sivil toplum örgütleri, belediye meclis üyeleri, belediye başkanı şu bu olarak daha öncelerde yapılan mesela kent konseyleri ilçemizde 2 yıldır yapılamıyor. 2 yıldır yapılmadığı için de Kızılcahamam'ın sorunlarını Kızılcahamam'da konuşamıyoruz. İşte herkes bir kafadan ses çıkıyor, bir şey oluyor. Bu kent konseylerinin en önemli yanı işte sivil toplum örgütleri, birim müdürleri, şunlar bunlar toplanıyor. Orada konuştukları zaman birebir cevap alıyorsunuz ve çözümlerini orada üretmeye çalışıyorsunuz. Kent Konseyi Yönetmeliği İçişleri Bakanlığı'nın resmi gazete tarihinin 08.10.2006 ve 26.313 yönergesiyle yetkiyi belediyelere vermiştir. Belediyelerin kent konseylerini toplayıp kent konseyi başkanı seçip ve ilçenin sorunlarını, Yani bu yönetmeliğin açıkça burada yazmış. Bu yönetmeliğin amacı kent yaşamında kent vizyonunu ve hemşerilik bilincinin geliştirilmesi, kentin hak ve hukukunun korunmasını sürdürülebilir, kalkınma, çevre duyarlılık, sosyal yardımlaşma ve dayanışma, saydamlık, hesap sorma ve hesap verme, katılım, yönetişim ve yerinden yönetim ilkelerinin hayata geçirilmesine çalışan kent konseylerinin çalışma usul ve esaslarını düzenlemektir. Tabii ki 2 yıldır Kızılcahamam'ın bütün sorunlarını halının altına süpürmek zorunda kalıyoruz. Mesela Kızılcahamam'da işte 4 yıldır bir yüksekokul yapılamıyor. Yapılamamasının sebebini orada tartışmak istiyoruz biz. İşte nedendir? Nedendir? Biz kendi yaptığımız çalışmaları anlatmak istiyoruz. Sivil toplum örgütlerine onların çalışmalarını duymak istiyoruz. Ama bunu sağlayacak bir platform yok. Bunu yapacak kurum bu maddelerde açıkça belli. Belediyenin yetkisinde, belediye bunlarla ilgili kent konseyi başkanını seçecek. Senede en az 2 defa, mesela Ocak ayı ile Eylül ayında toplanması gereken bir zorunluluğu olduğunu biliyorum yanılmıyorsam. Şu anda Kızılcahamam Belediyesi bunu yapmayarak 2 yıldır suç işlemektedir. Kızılcahamam sorunlarını halının altına süpürerek kimseyi konuşturmamaya çalışmaktadır. Tabii ki biz buradan teşkilatımıza bunları söyleyerek teşkilatımız, hanım kollarımız girdiği evlerde, gençlik kollarımız yaptığı çalışmalarda, birim başkanlarımız yaptığı çalışmalarda bunları anlatarak bunları da söylemesi gerekiyor. Değerli arkadaşlar, basınımızın burada güzide mensupları var ama ben burada şunu da ifade etmek istiyorum. Basın gereken hassasiyeti, tarafsızlığı yerel olarak Kızılcahamam'da gösteremiyor. Mesela ismini vermekten de kaçınmayacağım. Kızılcahamam Postası diye bir gazete var. Bu arkadaşımız geldi bize. Dedi ki ben tarafsız bir yayın yapıyorum. Kızılcahamam'da işte herkesle çalışacağım, faaliyetlerimizi, Kızılcahamam sorunlarını, her şeyi yazabilecek sorunlar. Biz de dedik ki öyle bir gazeteyse bize abone edin. Abone olduk. Şunları yaptık, bunları yaptık. Geçen hafta Salı günü, Salı toplantısında son sayısını masada yönetim kurulu toplantısında gördük. Bizim arkadaşlar dedi ki, ya dedi bu gazete dedi tamamen MHP'nin ve Kızılcahamam Belediyesi'nin yanında bir gazete. Tamamen dedi bunların reklamını yapmış. İşte bizim yaptığımız faaliyetlerden hiçbirini yazmamış, şunu yapmamış, bunu yapmamış. Bütün yönetim kurulu üyelerimiz tepki gösterdi. Ben de bu arkadaşımızı aradım. Dedim ki bu şekilde gazetelerle bizim aboneliğimizi iptal et. Benim ne iş yerime, ne yönetim kurulumun iş yerine, ne de parti teşkilatıma bu gazetelerden bırakmadım.
Tabii orada da tepkimizi gösterdik. Biraz daha ileri gittik, tartıştık. Daha sonra bu adam çıktı. Şimdi gazetesinde işte Kızılcahamam İlçe Başkanı'nı yerinde göremiyoruz, bulamıyoruz. İşte şudur budur bize dönmeye karşı bir şeyler yazmaya başladı. Tabii bunları da buradan diğer basın mensuplarının yapmayacağını, yapmadığını biliyorum ama böyle üzücü şeyler de yaşanabiliyor. Tabii ki bu gazete şunları yazamıyor. İşte Kızılcahamam Belediyesi, belediye seçimlerinde verilen seçim beyannamesinde 2 tane üniversite sözü var. Niçin yapılamadığı yazamaz. Kızılcahamam'da Kızılcahamam festivallerinin 500 milyara 5 gün yapıldığını yazamıyor. Atılan temellerin takip edilmediğini yazamıyor. İşte Kızılcahamam Belediyesi'nin ne kadar borcu var bunu yazamıyor. Kızılcahamam Belediye Başkanı çıkıyor diyor ki 3 lirayla aldık, 33 lirayla bırakırız diyor. Yani aldığımız borcu 10 katıyla bırakırız diyor arkadaşlar. Böyle bir anlayışla şu anda Kızılcahamam yönetiliyor. Ve bu anlayışla şu anda Kızılcahamam Belediyesi'nin işçilere ikramiyelerini, kıdem tazminatlarını ödemekte zorlandığını biliyoruz. Tabii burada sayabileceğim birçok yazamadıkları şeyler var. İnşallah basın mensuplarımız bu konuda biraz daha hassasiyet göstererek bu konulara eğilirler. Şunu ifade etmek istiyorum. 3 trilyonla alırız, 33 trilyonla bırakırız. Bizim eski belediye başkanımız da burada. Bizim dönemimizde böyle bir şey söz konusu değildi. Bizim dönemimizde yatırımla ilgili proje çıkar, yanına kaynağı ayrılır. Bunlar yapılırdı ama bu sistemde gayet basit bir yönetimle işte 3 trilyonla alırız, 33 trilyonla bırakırız mantığıyla Kızılcahamam Belediyesi bana göre artık son yılını ve tıkanma yılını yaşıyor. Biz bunlarla ilgili inşallah bugün 26 Mart seçimlere bir yıl gibi bir az bir zaman kalmıştır. Bunların burada böyle olmayacağını, AK Partili bir belediye başkanının böyle yapmayacağını, 3 trilyonla alıp 33 trilyonla değil, projesini gösterip yanında kaynağını göstererek, efendime söyleyeyim, halka açık kent konseyleri yaparak Kızılcahamam sorunlarını halının altına süpürmeyerek, ak bir yönetimle Kızılcahamam'ı layık olduğu yere inşallah getirmeye çalışacağız.
Tabii bunlarda teşkilatımızın bütün arkadaşlarımıza rolü düşüyor. Bu arkadaşlarımız daha iyi şekilde çalışarak, özverili, emek vererek, katkı sağlayarak inşallah bunu başaracağız. Ben buradan konuşmalarımın sonuna gelirken il başkan yardımcılarıma teşekkür ediyorum. Ve basın mensuplarına teşekkür ediyoruz. Belediye başkanımıza, il genel meclis başkanımıza teşekkür ediyoruz. Hanım kollarının bana oradan ısrarla bir göz işareti var. Sayın Ayhan abimiz bize Çanakkale gezisi için bir otobüs vermiş. Kendisinden Allah razı olsun. Ayhan abi bana dedi ki girerken, eğer çok güçlü bir alkış daha alırsam ikinci otobüsü verebileceğini söyledi. Ayhan abi yeterli mi yetersiz mi? Evet, ikinci otobüsünüz de hayırlı olsun. Gençlik kolları ve hanım kolları. Ben buradan İl Başkan Yardımcılarımız Sayın Mustafa Başer ve Ayhan Yılmaz'a çok teşekkür ediyorum. Çok özür dileyerek Çeltikçi ilçe Başkanımızı saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kusura bakmayın başkanım. Çamlıdere pardon. Mazur gör.
Belediye 8 otobüs gönderdi. 2 otobüs AK Parti'ye.
Evet. Ben diğer sunumlarını yapmak üzere diğer arkadaşlarımızın çalışmalarını da burada hep beraber izleyeceğiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Allah'a emanet edin.